Montenegro'yu geziyoruz şu anda. Bar şehrine geldim. Yani şöyle söyleyeyim. Burası Bodrum'da bir koy deseler ben yerdim yani videoyu izlesem. Çok büyük bir esprisi yok. Güzel. Buradan İtalya'ya turlar oluyormuş. Yazın. Şimdi bir pizzacıya geldik. Şık bir mekan. Yemek yiyeceğiz. Pizzalarımız geldi. Margarita. Burada biraz İtalyan kültürü hakim diyorlar. Şimdilik bu kadar. Yola devam. Görüşmek üzere.